Muğla yemekleri içerisinde otlar ciddi bir kültürdür. Özellikle de farklı otların bir arada olduğu karışık ot yemekleri ya da kavurmaları. Kavurma da yine Muğla mutfağının kendine has tekniklerinden biri ve farklı yapılır. Karışık otlarımızı da özellikle kış aylarında, sonbaharın başladığı dönemlerden yaza kadar neredeyse görebiliriz. Farklı farklı otları farklı farklı mevsimlerde, farklı farklı aylarda görmek mümkün. Birinin tükendiği dönemde diğerini toplamaya başlayabiliriz. Ama bunun için elbette ki doğa bilgisine ihtiyacımız var ve o doğa bilgisini de Muğla yerelindeki hanımlar, beyler çok güzel bugüne taşımışlar. Pazarda bulabildiğimiz 3-5 tane otun haricinde birçok otu aslında görebiliyoruz. Bugün de karışık ot kavurması yapacağız ve karışık ot olarak gördüğümüz küvetimizin içerisinde ne tür otlar var? Körmenimiz var ki körmen yabani pırasa ya da yabani sarımsak olarak bilinir. Deve tabanımız var. Yine deve tabanı da özellikle Aralık, Ocak aylarında oldukça yoğun ve toprağı tam saran bir ottur. Ebegümeci hemen hemen bütün kış boyunca her yerde görebildiğimiz otlardan bir diğeri. Sıra otu neredeyse bütün yemeklerin baharatlandırıcısı, tatlandırıcısı. Ispanak, pazı neredeyse bütün pazarlarda veya manavlarda bulabildiğimiz bir ot çeşidi. Gelinciğimiz var yine aynı şekilde ve daha birçok otu aslında karışık ot içerisinde görebiliyoruz. Özellikle de dediğim gibi farklı aylarda farklı otlarla karışımlar yapabiliyoruz. Bugün kavurmasını yapacağız dedik. Kavurmayı yaparken de yine pırasa ve soğanla kavurma yapıyoruz. Bol pırasa, bol soğan lezzetlendirici olacak. Aynı zamanda kuru biber, takrak biber olarak adlandırılan biberimizi de kavurmaya lezzetlendirici ve renklendirici olarak kullanacağız. Zeytinyağında yapılır neredeyse bütün yemekler. Hatta et yemekleri, pilavlar dahil zeytinyağıyla lezzetlendirilir ve zeytinyağıyla tabii ki kavurmamızı bugün yapacağız. İlk olarak pırasamızı doğrayarak başlıyorum. Pırasayı yemeklik doğrayacağız. Soğanlarımızla aşağı yukarı aynı boyutta ve hepsinin aynı boyutta olması gerçekten önemli. Tabii ki milimetrik ölçmüyoruz ama benzer boyutlarda olması aynı anda tavaya girdiğinde aynı süre içerisinde de pişmesini sağlayacak. Biri küçük, biri büyük olursa elbette ki biri pişerken diğeri çiğ kalabilir. Bu nedenle pişme derecelerine de dikkat ederek benzer boyutlarda doğrama yapıyoruz.
Kavurmaları yaparken çok küçük doğrama yapmıyoruz. Mümkün olduğunca daha irice doğrama yapıyoruz ve lezzetini tam olarak yakalayalım istiyoruz. Pırasamızı doğradık ve hemen ardından soğanımızı doğramaya başlıyoruz. Soğanları da yine çok ince olmayacak şekilde doğruyoruz. Soğanlarımızı da yine pırasalarımızın yanına alabiliriz. Soğanlarımızı doğradık ve artık karışık otlarımızı ayıklayarak doğramaya geçiyoruz. Körmenlerimizi şöyle önden ayrıca doğramak istiyorum. Bunun nedeni körmenler çok iri olmasın, yine arada o rehayı komple hissedebilelim. Körmenimizi aldık. Şöyle biraz daha küçük olacak şekilde ve yine körmenlerimizi şöyle kabımızın içerisine alıyoruz. Diğer otlarımızı sirkeli suda beklettik. Çünkü toprağa saran otlar bunlar. Sirkeli suda beklettikten sonra da akan suda yıkadık ve şu an ayıklamalarını yaparak doğrayacağız. Otlarımızı doğrarken çok küçük doğrama yapmıyoruz. Hatta şöyle 2'ye 3'e bölmek yeterli gelecektir. Ve bu şekilde bütün otlarımızı ayıklayarak doğruyoruz. Hazırlıklarımızı tamamladık, doğramalarımızı yaptık ve ocağımızın başına geldik. Hemen ocağımı yakarak yemeğimi yapmaya başlıyorum. Zeytinyağım var. Bir çay bardağı kadar zeytinyağımı ilave ediyorum.
Yağım biraz ısındıktan sonra soğan ve pırasalarımı ilave edeceğim. İlk anda harlı ateş, sonrasında ise düşük ateşi tercih etmekte fayda var. Çünkü ilk anda soğanların çok fazla karamelize olmadan çok hızlı bir şekilde sotelenmesiyle hızlı bir pişirme yapmak istiyorum. Çok fazla lezzetini de kaybetsin istemiyorum bu nedenle. Ama otlarda çok yüksek ısı kurutma yapacaktır otların yapraklarında. Bu nedenle de ısıyı düşürüyorum ve suyunu biraz salmasını sağlıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Tuzumu ilave ediyorum. Yine burada dikkat edilmesi gereken bir nokta, kenarlarda biriken soğan parçaları ya da sotelediğimiz neyse o ürünlerden yapışırsa onlar çok hızlı yanacaktır tavanın ısısının etkisiyle ve yemeğin genel lezzetini bozacaktır. Bu nedenle kenarlarda çok fazla yapışmalar olmamasına dikkat ediyoruz. Yarı pişirmek yeterli olacak soğanlarımızı yarı pişirdikten sonra otlarımızı ilave edeceğiz. Kimi bölgelerde Muğla'nın ilçesinden ilçesine, mahallesinden mahallesine pişirme teknikleri değişiklik gösterebiliyor. Ve kimi yerde takrak biber ya da toz biber önden ilave edilirken kimi yerde son aşamada ilave edilebiliyor. Takrak biberleri şöyle acı ya da tatlı bu aşamada ilave etmek dolayısıyla mümkün. Veya dediğimiz gibi daha sonrasında da ilave etmek mümkün. Özellikle de şu tohumlu bölgesini içerisine dahil etmemeye gayret ediyorum. Ve ardından tekrar soteleme işlemini sürdürüyorum. Soğanlarımın rengi değişti. Üzeri parladı ve yumuşadığını görebiliyorum. Daha şeffaflaştı. Bu noktada doğranmış körmenlerimiz var. Körmenlerimi ilave ediyorum önce. Çünkü otlara göre daha geç pişebilecek bir ürün. Daha sert bir yapıya sahip. Bu nedenle hepsinin pişme derecesi son aşamada aynı ölçüde olabilsin diye pişme sırasına göre ilave etmem gerekiyor. Körmenlerimi ilave ettim. Körmenlerle de şöyle bir iki defa çevirdikten sonra otlarımı ilave ediyorum hemen ardından.
Karışık olarak doğradığımız otlarımız vardı. Genel olarak bütün yeşil yapraklı otlarda geçerli olan durumdur bu. İlk anda suyu içindedir, sonra suyunu salacaktır. Bu nedenle de yarı yarıya küçülecektir. Bunu sağlayabilmek için üzerine kapak örtmek de mümkün tabii ama kapak örtüp buharlaşmasını ve dolayısıyla suyunu salmasını da mümkün tabii ama bunu yaptığımızda yeşil yapraklı ürünlerde sararmalar olacaktır. Bu sararma olmasın istiyorsak kapaksız pişirme yapmaya ve karıştırarak pişirme yapmaya dikkat etmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi renginde sararma olmadığı gibi neredeyse yarı yarıya da söndü ve tekrar tam olarak karışmasını sağlıyorum. Bu aşamada ısıyı düşürüyorum artık ve biraz suyunu salarak dinlene dinlene, demlene demlene pişmesini bekliyorum. Çok uzun süre pişirme yapmaya gerek yok bu tarz otlarda. Isıyı göstermek yeterli aslında. Görüp çekmek yeterli. 1-2 dakika içerisinde kavurmayı tamamlayabiliyoruz. Fazlaca pişirdiğimiz zaman besin değerinden kayba uğrayacaktır. Hatta lezzetinden. Bu aşamada toz biberimi de ilave ediyorum ama biraz evvel de söylediğim gibi toz biberini takrak biberle birlikte de ilave etmek mümkündür. Bir tatlı kaşığı kadar toz biberimi ilave ediyorum. Ve toz biberiyle birlikte tekrar karıştırıyorum. Genel olarak baharatlar en son aşamada ilave edilir hepimizin bildiği üzere. Ve baharatın tadının, kokusunun yemeğe tam olarak işlemesi, yanmadan, değişmeden, özelliğini yitirmeden yemeğin içerisinde hissedilmesini sağlamaktır amaç burada. Ama toz biber Muğla mutfağında renklendirici olarak da kullanılıyor. Bu nedenle ilk aşamada, salçayı ilave ettiğimiz aşamada soğanla birlikte de ilave edildiğini görmek mümkün. Otlarımızın yumuşadığını ve piştiğini gördüğümüz zaman, ki yaklaşık bu da 3 dakikalık bir kavurmaya denk geliyor. 3 dakika kadar pişirmeyi tamamladık ve ocağımdan alıyorum, servisine geçiyorum. Tabanına yoğurdumuzu yaydıktan sonra içerisine otlarımızı alabiliriz artık.
Yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun.